jQuery uygulamalarından herkese merhaba. Bugün Backstretch uygulamasını göstereceğim. Hemen başlayalım. İlk önce jQuery kütüphanesini çağırıyoruz. Ben çağırdım. Sonra eklentinin eklentiyi çağırıyoruz. Hemen. Onu da buradan Download'dan buradan alıyoruz bunu. Kopyalıyoruz. Siteye vereceğim arkadaşlar. Konunun altında. Unutmayın. Ee, şimdi birkaç deneme yapalım. Şimdi arka planı değiştirmek istiyorum. Ben buradaki resmi alayım. Şimdi Google'a girmeyeyim. Fazla uzun sürmesin diye. Ee, buradan Backstretch Backstretch dedik. Sonra bunu linki yapıştırdık. Şu an arka plan e, resmin geldi. Şu an arka plan resmi geldi. Bunu bir divde yapmak istiyorum mesela. Mesela ki bir div I D blok diyelim. Hani com diye. Gördüğünüz gibi böyle bir blok yaptım ve buna bir stil yapayım. Değil. Çok basit. Çok çok basit bir şöyle blok diye. Ee, üç piksel eğitimini üç piksel desek gayet uygundur. Ve buraya şöyle divin ismini yazıyoruz. Blok benimkisi yazdık ve arka plan olarak bunu yazacaktır. Hemen görelim. Gördüğünüz gibi oldu. Bir de color verelim. Piksel color F F F diyelim. Gördüğünüz gibi burada gözüktü. Ee, birçok özellik daha var. Birçok da değil. Biraz daha var. Mesela slideshow. Bu da çok güzel. Mesela şunu alıyoruz. Ee, bunları silelim. Gerek kalmadı. Ee, buraya bir şunu yapalım bakalım.
Gördüğünüz gibi burada linkleri sıralamış. İlk resim, ikinci resim, üçüncü resim ve direction ve fade. Hani animasyonları da var. Mesela göstereceğim şimdi. Bunu bir divde de yapabilirsiniz. Demin gibi. Şöyle bir hani örneğin örneğin yani blok derdiniz olurdu. Bu işte böyle. Şimdi bir deneyelim bakalım. Hemen. Hmm. Gördüğünüz gibi yedi, e, üç saniyede bir değişecek. üç saniyede bir. Bunu bir saniyede bir yapabilirsiniz. Ve fade yani animasyonunu hmm, şuradan gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi oluyor. Başka ne özelliği var? Evet evet bu da güzel. Şimdi şöyle bir şey örnek uygulama yapalım. Hmm. Hemen bir diyelim veya da class diyelim. Hmm. Birinci diyelim buna. Şimdi şöyle yapsak daha iyi. O da sonuncu diyelim. Sonuncu diyelim. Şimdi bunlar tıklayacak mesela. Veyahut da yani doğru doğru. Buton diyelim yani. Buton bir I D verelim. Ne diyelim? Birinci birinci resim diyelim. Bunu şöyle yapıp sonuncu diyelim. Burada ikinci resim diyelim. Yani sonuncu. Buraya yapacak olursak şöyle bir mantığı var. Hemen şöyle. Evet. Şimdi buraya şöyle yazıyoruz. Buton I D birinci. Buraya ise sonuncu yazıyoruz. Sonuncu burada sonu yazdık mı olacaktır. Hemen bakalım. Test edelim. Şimdi buraya birinci dedik. Gördüğünüz gibi birinci resim geldi. Buraya ikinci dedik. Gördüğünüz gibi ikinci resim de geldi. Bunu üçüncü gibi yapabilirsiniz. Mantığı anladı mı? Kolay. Ee, başka var mıymış bakalım. Yokmuş.
Bu arka plan. Bu da işte e, dediğim gibi bir div. Bu da sadece bir arka plan, yani şu arka plan. E, bu uygulamada bu kadardı. Ben çok beğendim açıkçası. Tabii bunu C S S ile de yapabilirsiniz basit olarak. Bilmiyorum. Ama güzel geliştirmiş geliştiricisi. Tekrar söylüyorum. E, linki vereceğim konu altında. Evet, Allah'a emanet olun. Bugünlük de bu kadardı. Görüşürüz.